Ne oldu?
El var diye konuşuyorsunuz.
Tamam tamam.
Avantajı unutuyorsunuz.
Tamam abi, el varsa başla oradan başla. Tamam tamam abi.
Ama Ziber.
Hadi abi oyun oynuyoruz.
Lan çok iddialı bunlar ya.
Evet. Evet.
Pas yap Berat abi.
Evet.
O kadar iyi değil ya. Bırak terleyeyim biraz ya. Ben buraya geliyorum, top oynuyorum ya. Şerefime hepsinden fazla terliyorum.
Bak bak. Bomboş orada.
Vallahi diyorum senden de iki kat fazla terliyorum.
Berat abi oraya oraya.
Su gibi lan akıyor böyle.
Diyorum ya abi.
Vücut ne diyorsun lan sen?
Lan buraya gelin diyorum. Olmadı yavrum.
Evet sağlam be.
Bu sefer oldu Ziber.
Ya Ahmet ver ver. Ya aldım mı ayağıma? Onu geçmeye çalışıyor.
Arkadaş ya.
Bırak atla üstüne, ben vuracağım işte.
Yapmış dedi, boş kale dedi.
İyi akşamlar abi. Allah'ına kurban be.
Harika. Arkadaşlar altı altı.
Bir öndeyiz.
<laughs> Ay canım.
Bir önde misiniz? Ben sayamıyorum o zaman.
Sen, sen zaten iki iki sayıyorsun.
<laughs>
Allah Allah. Ulan bir tabiat var. Anasını avradını boşuna yaşamışız. Dinle dinle. Dağda bir yer bırakmamışlar kirve. Şerefime Allah'ıma. Her tarafa ev, villalar, evler, parsel parsel satmış. İnanmayacaksın böyle bir yer.
Dur geçeyim oğlum, ayakta durdum ya.
Müsaade iste, ben de kalkayım oğlum.
Ya sen niye sandalye, niye sen sandalye getirin götürün kalkın?
Kibar ol biraz ya. Abi ıslaktı, ben buraya orada mı oturayım su gelsin diye.
Söyle çekilirdik ya.
Sen nezaketen kaysaydın.
Gel. Kucağıma.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ayıp ayıp Güven abi, ayıp ayıp.
Ne için?
Vallahi senden bugün hiç ummadığım şeyleri, lafları be-
Lan ustanın golünü seyredeceksin. Bak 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 bak.
Sakin pas.
Bak. Vedat yürü oğlum.
Güzel bir gol oldu hoca. Güzel bir gol oldu. Helal olsun.
senden bu aralar hiç ummadığım şeyleri, lafları duyuyorum.
Lan ben bugün iki taraftan dayak yiyeceğim.
Var ya Güven abi.
İki taraftan dayak yiyeceğim bugün.
<laughs>
Ayılırsın ayılırsın.
<laughs> Vallahi.
Atan Galip.
Yardım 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 bir kişi. Bir kişi yardım.
Gelmekten kaburgalarım üşüdü. Ama üşüdü.
Berat abi tek
Orada tabii kardan gibi.
Yok vallahi yine ceket buldum şerefli.
Bak verin adam.
Ya ver
Egoist ya.
Gözüme dedim.
De.
Abi sana attım sana.
Allah Allah.
Tamam Vedat abi, tamam Vedat abi.
Aslanım Ziber'im. Hadi abi sol taraf. Ziber boş.
Lan ego yapma lan Ahmet. Sağında solunda bir adam doluydu.
Abi adamlar
Vedat yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum. Bas aferin. Özcan o. Zaten bilerek atmadı.
Yok kale attı. İçinde olsun.
O nasıl top lan?
ya var ya atacağım.
Ay inek gibi.
<laughs>
Bırakma Özcan.
Sana
Ne indirmesi? Fıstık gibi top attı be. Hadi Ahmet. Lan ne yapsan da berbat.
Ahmet ne gereği var Ahmet'im ya? Abi tuttun zaten topu, kurban olayım.
Vedat, Vedat bas topu oğlum, bas bas. Şimdi vur. Lan burnu nasıl vurdu?
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel hocam valla ben de var.
Tabii Seyfi orada bomboş zaten.
Yok orada, ya orada, o da vurursa gol oluyor da burun vurdu. Boş vurdu.
Sanki tanıdık da yabancı oynuyor ya.
Hangisi lan?
Yani tanıdık da değil sanki. Yabancıya yabancı oynuyor sanki.
Çayını sıktığımız yer oldu ya. Ama maçtan çıkıyoruz, adamlar Pepsi içmeye başladı. Olmaz ki abi.
Aferin Zübeyir lan. Vallahi yerden biraz daha olsa var ya. Süper. Hüseyin. Oğlum Acan burada. Bak Vedat da orada. Seyfi orada.
Helal sana vallahi İsmail.
Vedat toptan kaçıyor.
Vallahi iyi kaptı, kaptı ya.
Kaleci görün mü? Var ya.
Ha?
Kaleci de iyi ya.
Gözü kara vallahi çocuğun, aferin.
Ver ver.
Ben şeyi biliyor musun, kazmayı? Kazma, kazma diyor, kazma biliyor musun onu? Ziberim.
Öldü mü?
Allah rahmet eylesin. Çok seviyordum onu ya.
Tamam.
Bir gün kaleci Adnan kalede, tamam mı? İşte ikili mücadele, kaleciyle başa baş kalıyoruz. Ben de topu evirdim, çevirdim, tamam mı? Adnan'ı bir defa yatırdım, senin Allah'ın kitabını diyor Adnan. Ne yapıyorsun lan, kazma mısın diyor sen.
Yürü oğlum.
Hüseyin sakin Hüseyin. Sakin.
Öyle öyle olur mu lan?
Ahmet müsait Ahmet. Bir daha Ahmet. Ahmet. Lan uzun atsana ya.
Koşma Hüseyin koşma. Koştur koştur. Bak Vedat yürü. Çabuk dur oradan köşeye al.
Ada ya.
Bana bak. Ataları böyle rahat görüyor musun? Kitap bana nasıl girenleri şimdi oyacağım. Bana bak. Oyacağım şimdi. Hüseyin müsait. Halen müsait. Hani sağ taraf?
Abi tek oyna tek tek.
Ver kurtul abi. Ver nefes al. Ver nefes al. Ya yanında yanında.
Abi topu almamışım ya. Adam ayak sallıyor hala ver diyorsunuz ya.
Berat abi soğudu abi bak.
Aslan Vedat işte böyle. Teknik.
Hmm.
What is this?
Hüseyin abi görüyor musun? Yüzü gülüyor abi. <laughs>
İki fark var, iki fark.
Bak Erdem ne diyor Hüseyin? Hüseyin abinin diyor yüzü gülüyor. Zaten orada sesle çıkıyor çıkıyor.
Ya Hüseyin abi de hala
Ahmet müsait. Ahmet. Özcan boş. Harika. Hadi be pas ver şimdi pas. Harika. Yedi yedi mi oldu?
Ne bileyim valla ben saymıyorum ki. Kaç saat?
Burada bir fark var. Sekiz.
Abi ya niye bırakıyorsun ayağındaki top?
Bak sana.
Ya gevşedik ya bir dakikada iki gol yediler.
Aycan kaçta bitiyor?
Abi oradaki saate göre.
o orada saat var bak duvarda.
Orada saat nerede lan? Ya bitirdiler.